İblisi biliyoruz. Allah Azze ve Celle onu melekler arasında saymıştır. Allah'ın kulları arasında bundan daha yüksek bir derece yoktur. Onu en yüksekten en alçağa indirip Allah'tan en uzağa götürense sadece kıskançlıktır. Bir düşünün, onurların en büyüğü sizden alındı ve bunun temel nedeni kıskançlıktı. Bunun asıl nedeni onun kendinde bir salahiyet görmesindendi. Allah'ın Maide suresinde tarif ettiği gibi kıskançlık sonunda bir suç, bir cinayet olur. Allah ilk cinayeti anlatırken diyor ki, bundan sonra kim bir cinayet işlerse bütün insanlığı öldürmüş, bütün insanlığı katletmiş gibidir. Maide 32. Bu büyük günahın altında kıskançlık yatar. Ve eğer bu hastalığı taşıyorsak kendimizi tanımamız gerekir. Kendimizde böyle bir kişilik özelliği taşıdığımızı hissediyorsak ki insanlar kıskançlığı her alanda yapar. Sadece ailedeki para, dış görünüş ve ilgiyle ilgili olmaz. Bu dini alanda bile oluyor. Baksana, şu şeyhi tanıyor musun? Diğer şeyhi tanıyor musun? Onun videolarına daha fazla bakış sayısı var. Takipçilerini onunkilerle karşılaştırdın mı? Neden? Niye? Kongrede açılış konuşmasını neden o yapıyor? Neden bana sabah oturumunu düştü de o akşam oturumunu alıyor? Bu mescitlerde de olabilir. Şuna bak, onların mescitleri, onların bağış toplayıcıları şu kadar para toplamış, biz sadece bu kadar para topluyoruz. Halbuki aynı şehirdeyiz. Bu tür bir rekabet sadece rekabet olarak kalmaz. Kıskançlığa dönüşür. Neden onlar daha başarılı? Neden onlar daha iyi? Bu dini alanda bile sizi vurabilir. Aslına bakarsanız bu, kendilerinin iman eden ilk sahabiler olacaklarını zanneden Beni İsrail'in de temel sorunlarından biriydi. Kur'an der ki, şimdi bunların size inanacaklarını mı umuyorsunuz? Çünkü onlar kutsal ehli kitaptı. Vahiy biliyorlardı. Peygamberi kendi çocuklarından daha iyi tanırlardı. Onları inanmaktan alıkoyan neydi? Aslında bu bir kıskançlıktı. Peygamberliğin bir başkasına gitmesine ve kendilerine gelmemesine dayanamadılar. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü olmaktan mahrum bırakılmasını ve nübüvvetin kendilerine gelmesini istediler. Hayatınızda bunun sizi etkileyemeyeceği hiçbir alan yoktur. İş hayatınızı, ticaret hayatınızı, aile hayatınızı, özel hayatınızı, manevi hayatınızı, kamusal hayatınızı, kısacası hayatınızın her alanını mahveder. Sizi böyle etkileyebilir. Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.